Kanal T'de sabah kuşağında Ada Sabahı programının konuğu eski bakan ve milletvekili Süha Türköz'dü. Türköz siyasette tecrübenin önemine dikkat çekti.
Ki bugün yaşananları gördük sonra e, gerçekten deneyimin e, hepimiz için elzem olduğunu, gerek olduğunu bir daha ben idrak etmiş oluyorum. Ee, özellikle şu anda bu makamlarda oturan arkadaşlarımızın, bizim geçmişte bulunduğumuz makamlarda oturan arkadaşlarımın e, bu tecrübeye, bu birikime e, önem vermeleri ve gerçekten arada bir geçmiş ile ilgili veyahut da geçmişte yapılan bazı hususları e, irdeleyerek, sorgulayarak e, ders almalarını ve bugünden sonra en azından atılacak adımların daha gerçekçi, daha ciddi olmasını e, bekleyerek ben söze başlamak istiyorum.
Çok doğru.
Şu anda ülkenin içinde bulunduğu durumu şu sözler değerlendirdi.
Şu anda bir kör dövüşü yaşanıyor. Yani kim o işin başındaysa e, herhangi bir diyaloğa gör, gerek görmeden, özellikle siyasiler için söyleyeyim, e, ben halkın çoğunluğunu temsil ediyorum. Halkın iradesini ben e, daha çok e, aldım. Dolayısıyla benim dediğim olur, benim yaptığım doğrudur şeklinde bir dayatma var. Tabii bu dün de öyleydi. Yani ben dünü tenzih etmek istemiyorum.
Elbette.
E, aynı şekilde bu sistem böyle gider ve böyle olunca da tabii doğru yapmamız engellenir. Yani bir gerçeği ararken biz e, mutlaka bu saplantılardan uzak durmamız lazım buna ulaşabilmek için. E, bu yönde sıkıntılar yaşandığını görüyorum. E, dolayısıyla bu yüzleşmenin, bu icraatlarla ilgili yüzleşmenin mutlaka yapılması gerektiğine inanıyorum.
Ülkede gerçekten istikrara ihtiyaç olduğuna dikkat çekti.
Ki koalisyonlar bu ülkede daha yararlı diye düşünüldü ve sonuçta bu oldu. E, ama bakıyoruz ki e, koalisyon ortağı olan ekipler kuruldukları günden birbirleriyle her konuda ters düşmeye gayret ediyorlar. Yani ben artık gayret diyorum buna. Çünkü bu olaylar kendiliğinden gelişmiyor. Yani bunları birileri kendi aralarında kişiler, liderler veyahut da vekiller kaşıyor. Bunun olmaması lazım. Yani bu ülkede gerçekten istikrara ihtiyaç var. Yani üstteki tepişme, üstteki kapışma e, alta kadar rahatsızlık veriyor ve özellikle e, yatırımcılarımız e, ki yani bunları şimdi sıralarsam ben e, turizmden tutun da e, ticaret, e, sanayi veyahut da tarım, e, bu konuda insanlarımız e, endişe ediyor.
Süha Türköz iki tarafında iktidar açlığı var dedi, yaşananları eleştirdi.
Özellikle Cumhurbaşkanı seçimlerinden sonra e, bu tabii bir öngörü, benim e, bir düşüncem.
Yani o kadar uzun ömürlü görüyor musunuz?
E, görüyorum, görüyorum çünkü şu andaki şu andaki e, çatışmalar, Aralarda arada devam eden çatışmalar, sürtüşmeler olsa bile iki tarafın da bir iktidar açlığı var. Yani uzun bir süredir e, iktidardan uzak kalmış. E, gerek taraftarın e, baskısı söz konusu, gerek o makamlarda bulunan kişilerin <clears throat> özür dilerim <clears throat> bu konuyu devam ettirme arzuları. E, zannediyorum iki bin on beşe kadar ki o da niye onu e, son şey olarak söylüyorum. Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Daha çok bu iki partinin arasını e, açacak bir seçim olacak. E, şimdiki yerel yönetim seçimleri belki fazla e, yani artçı bir deprem olarak durur ama e, esas deprem iki bin on beşte yaşanacak.